Kardeşlerimiz şu meseleyi karıştırıyorlar. Kur'an-ı Kerim'i açıyor Müslüman. Okuyor şimdi. Diyor ki vel yecidû fîkum gilzah. O kafirler, o müşrikler sizde bir sertlik bulsunlar. Bizim genç okuyor bu ayet-i kerimeyi. Ha, demek ki kafirlere karşı çok sert davranacağız. Kaşları çatıyor, gözlerini kısıyor. Yani sanki de elinde mızrak kılıç var, adama sokacak. Yine mesela okuyor. Ya eyyühen nebi cahidil kuffara vel munafikine vagluz aleyhim. Ey Nebi, kafirlerle ve münafıklarla cihad et, onlara karşı çok şiddetli davran. Şedid ol. Okuyor şimdi bu ayetleri. Kafirlere başta anne babası olmak üzere ya da yakınları olmak üzere kaşlarını çatıyor, konuşmuyor, gözlerini kısıyor. Sanki öldürecek, bir kaşık suda boğacak. Ya güzel kardeşim bak, böyle değil. Çünkü sana böyle diyen Allah aynı zamanda dedi ki قُلْ لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا يَغْفِرُوا لِلَّذ۪ينَ لَا يَرْجُونَ اَيَّامَ اللّٰهِ. Müminlere de ki Allah'ın günlerini ummayan kafirleri bağışlasınlar. Şimdi bir tarafta ayetler diyor ki onlara sert davranın, katı davranın, sizde bir sertlik bulsunlar. Bir taraftan da diyor ki onlara affedin, bağışlayın, görmezden gelin. Allah Allah, nasıl bir araya getireceğiz bunları? İşte bizim gençler bu ayetlerin aralarını bulamadıkları için yanlış muamele yapıyorlar. Kardeşler, tek kelimeyle söylüyorum. İyi dinleyin Allah için. Kafirlere sert davranın. Onlar sizde bir katılık, bir sertlik bulsunlar şeklindeki ayetlerin hepsi savaş meydanlarında inmiş ayetlerdir. Tabii ki savaş meydanında kafire sert davranacağız. Elimizi büküp de şöyle abi mi diyeceğiz yani? Hayır. Kaşlarımızı çatacağız. Gözlerimizi kısacağız. Bizde bir sertlik bulacaklar. Çünkü ora merhamet yeri değil. Adam silah alıp seni öldürmeye gelmiş. Allah'a ve Resulüne savaş açmış. Merhamet mi edeceğiz? Hayır. Bu ayetler savaş yerinde geldi. Merhamet etmeyeceğiz böylesi yerlerde. Ama ne kadar affedin, bağışlayın, görmezden gelin o insanları şeklinde ayetler varsa bunlar da hep Mekke'de davetin hakim olduğu yerlerde gelmiştir. O nedenle biz Müslümanlar olarak bu ayetlerin arasını tevfik etmek zorundayız, bulmak zorundayız. Bulmazsak davetin hakim olduğu yerde yapılacak muameleyi harp meydanında yaparız. Harp meydanında yapılacak muameleyi davetin hakim olduğu yerde yaparız. İhteletel habilu bin nabili olur. Yani sapla saman birbirine karışmış olur. Bugün gençlerimiz bu iki noktayı birbirinden ayırt edemediği için başta yakınları olmak üzere çok sert tavır gösteriyorlar. Kardeşler, burası davetin hakim olduğu bir memleket.
Şu anda biz bir tane insanı cehennemden kurtaralımın derdindeyiz. Ne öldürme, ne katletme, ne boyun kesme, ne böyle bir derdimiz yok bizim kardeşim. Bizim tek derdimiz var. Anamızı, babamızı, eşimizi, dostumuzu, hatta bize düşmanlık eden, arkamızdan söven, hakaret eden insanları vallahi cehennemden kurtarma derdi. Bizim başka derdimiz yok. Ya böylesi bir yerde tabii merhametli olacaksın. Tabii ikram edeceksin. Tabii affedivereceksin. Allah Resulü böyleydi ya. Mekke'de müşriklere yemek yedirdi. Kendisine hakaret eden insanları sanki hiç hakaret etmemiş gibi ertesi gün yeniden davet etti. Onların yanına varınca hal hatır sordu. Allah için okuyun siyer kaynaklarını. Şu anlattığımın dışından başka bir şey yaptı mı Allah Resulü? Çünkü davet hakimdi. Davette yapılacak hata direkt Allah'la alakalı olduğu için Allah Resulü son derece hassas davrandı. Ama cihadın emredildiği yerde evet Allah Resulü de adam öldürdü ve hiç merhamet etmedi. Bu iki şeyi birbirine karıştırırsak o zaman davet yerlerinde, davetin hakim olduğu ortamlarda davetin köküne kezzap suyu dökeriz.